Oyunu her vakit A R kristali geliyor her
Oy.
Kanka açtım.
dakikada.
Kanka açtım.
Anladın mı? Ne kanka?
Yalçın Sezer var ya.
Yalçın Sezer var ya.
Yayındayım.
Ben de şu an şey Zeus.
Kanka ben de medya olmak gerek.
Olman gerek.
Ben de yapalım mı?
Kanka kanka daha bir yapalım da şeyi.
Ben de yapalım mı?
Bana yapman lazım. Allah sever öyle oluyor herhalde. Zeus'un videosunu arkada izle de.
Zeus şu an yayın.
Evet.
İsmin ne kanka?
İsmin ne kanka?
Kaydı mevcut değil diyor ama.
Ne?
Yenileyin kanka. Yenile. Kanka atsana sen.
İsmi
Ben yazamıyorum.
Kanka bana bir e, şey ismi neydi? İs, ismini bana bir M S'den yazsana.
Bana bir mesajda yapsana.
Ben yazıyorum, bekle abi.
Yaz kanka, ben mi gireyim ya? Git. Git. Yazdım mı?
YouTube kanalıyla aynı ismi ya. Kanka yayına
kanka ismi neydi Zeo?
İsmi
bu mevcut değil diyor kanka. Canlı yayına girilmiyor.
İsmi ne ki?
İsmi ne ki?
Neyin lan?
Ha?
Neyin?
Öz
Bir dakika.
Kanka Zeus duydun mu beni kanka?
Evet.
Niye oluyor kanka biliyor musun? Kanka oraya su falan değmiyor olabilir, ondan öyle yapıyordur o.
Hmm.
Değil aslında ya.
Bilmiyorum. İsterken mi bir şey oluyor acaba?
Kanka
Kanka?
Efendim?
sıfır takipçisi var o mu?
Takipçisi var ama.
Hayır lan.
Ha?
Yanlış kanal.
Kanka hangisi ya?
Ya atıyorum bak.
Aga ay, ismin aynısını yazdım. Ki gitti.
M S G'den bir daha yazdım. Kick değil kanka, YouTube YouTube.
Ha YouTube amına.
Ha YouTube ama.
Sohbeti yazdım yine chat'e sana M S G'den.
Ha ben unutuyorum ya.
Ha ben unutuyorum ya.
Aga bir çalıştır bakayım, çalışıyorum.
Kurursa demek ki bir şeyde sorun var.
Oluyor mu?
Bak kuruyor.
Bana yapsana şeyi.
Bana atsana şeyi.
Gördün mü?
Yok.
Kuruyor. Piston kurutuyor.
Kanka dur bir dakika atacağım. Kanka piston kurutuyor evet.
Piston.
Bir dakika sussanıza.
Bir dakika.
Dayı sen beni tanıdın mı?
Ha?
Sen beni tanıdın mı?
Hayır.
Nasıl? Yemin et.
Evet. Niye ki?
Nasıl tanımadın? Oğlum ben senin şeyine gelmiştim. Yayınına gelmiştim.
Aga tanımayamış olabilir. Bir kişi geliyor yani. Aga o zaman alta ya ha ben buldum kanka.
Aa.
Sen şu yaprakların içine de su koy.
Oğlum sen beni nasıl hatırlamıyorsun?
Yaprakların içine de su koyacaksın kanka. Şuralara su koyuluyor. Bak getir.
Ha.
Adam koymuştu çünkü ben öyle hatırlıyorum. Getir bakayım bir tane. Deneyelim de. Farmı bozmayalım fazla. Koy bakayım şunun içine. Evet dediğim gibi. Koy kanka koy.
Bir sabah gel gelecek kardan ayrılık.
Neden? Kanka çok bağırma mikrofonu. Akşam oldu.
Bağırma lan milletin içinde.
Lan ne oldu? Yanlışlıkla kırdınız mı? Aga.
Efendim, efendim kanka? Efendim? Kanka? Efendim? Söyle.
Bir şey yok.
Efendim kanka?
Bağırma diye. Ya fazla bağırma dedim. Akşam
Kardan ayrılık.
annem gibi uyuyor ondan.
Ha tamam. Şaka, şaka için bağırmıştım ben.
Kanka alsana.
Doldurup geleyim mi kanka?
Ha doldursana şunu.
Evet. Bu farmı kırarız ya. O gerek kalmadı değil mi?
Geçecek bir gün evet bir yaşta.
Eğer bu olmazsa başka bir farm yaparım.
Zeus. Olur herhalde.
Hı.
Hepsi diğer sandığa gitti kanka.
Bekle alıp geleyim. Allah belanı.
Kanka yüz altmış dokuz K kaldı. iki yüz bir sekiz yüz K gönderin bakayım.
Kanka çekil. Trade gel o zaman. Zauxs trade gel. Adi çekilsene kanka.
Ne yapıyorsunuz ki, ben anlamadım. Nasıl kasıyorsun?
Aga bu farm daha bitsin göreceğim. Kanka şu su kabağı var ya.
Bir dakika.
Bak şu. Şu şey var ya. Şu otomatik biz geçiyoruz şey oluyor ya.
Bu ne?
Duruyor. Bu otomatik işte direkt.
Hı hı.
Kırıyor niye gidiyor? Lan altı kişi.
Hı. Şimdi
<laughs> Gel gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Adi içeri girme. Sen kimsin oğlum?
Kanka
Ha, Zauxs bir yanında.
Kim kanka?
Abim.
ne bileyim. Mal mı?
Abim Dur oğlum.
Ama onu bu onu bu base'e çekmeyin.
Ne?
Onu bu base'e çekmeyin.
Ne diyorsun oğlum, bir çık lan.
bana mı diyorsun sen onu?
Dur.
Sen, sen, sen onu bana mı diyorsun?
Adil bir dur dur bir. Dur sakın.
Bak senin o orospu çocuğu.
Ya kes ya gerizekalı.
Kanka.
Senin anneni var ya bir sikerim orospu çocuğu.
Senin ananı var ya elini
Adil bir dur dur.
Senin ananı var ya anneni siktimin orospusu.
Etme oğlum. Adil
Fakir soytarı orospu çocuğu.
senin ananın amına koyayım orospu çocuğu.
Senin anneni var ya o sesle götürürüm senin ananı var ya bir sikerim bir sikerim.
Ananın ananın amına elini yaparım. Ananın amına da yırtarım. Ananın
Adil.
Annen yerinden oynar orospu çocuğu, babanı bir sikerim.
amına koyayım. Ona
Ben de senin babanı sikeyim orospu çocuğu.
Zeus abinin değil mi? Abim mi?
koyayım.
Abi.
Ananı götürürüm seni orospu çocuğu. Ananın amına
Ananı siktimin orospu çocuğusu.
Tamam tamam küfür
Senin ananı var ya bir sikerim orospu evladı.
elini sikeyim, elini sikeyim, elini sikeyim, elini sikeyim, elini sikeyim, elini sikeyim.
Abisi. Kanka muteli dele boş ver uğraşma.
Ananı sikeyim, burnunu sikeyim.
Orospu çocuğu.
Lan
Senin ananı bir sikerim orospu.
Ona
Adil beni dinle.
Orospu evladı.
Adil beni dinle.
elini sülaleni, karını yalanı, her şeyini, çolunu çokunu sikiyorum seni.
Mutele. Sövme oğlum.
Amına kadar çocuğunu sikeyim.
Oğlum küfür etme mutele.
Senin ananı yerde yere vururum orospu çocuğu.
Oğlum bak Zeus'un abisiymiş.
Ne?
Ne? Zeus'un abisiymiş oğlum bu. Elleme boş ver.
Sen çık siktir git şuradan ya.
Kimin abisi?
Zeus'un abisiymiş sanırım.
Çık siktir git şuradan ya.
Siktir lan. Onun anasını sikerim.
Lan onun anasını sikerim. Lan oğlum
Senin
Ne sövüyor orospu
bak.
ananı ırzını sikerim, elini sikerim, orospu
çocuğu?
Lan küfür etme bir.
çocuğu. Senin elini, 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 otanı, elini, otanı, çolunu, çöpünü sikerim.
Oğlum küfür etmeye gerek yok. Küfür et.
Onun
Zeus yayında mı?
Zeus abin mi senin?
Ya siktir git şuradan Salih ya.
Hiç seni de sikmeyin ha. Şu amına koyduğumun zencisinin anasını avradını sikeyim, elini sikeyim, çolunu çöpünü sikeyim. Amına koyduğumun o zonku.
Oğlum ne sövüyorsunuz ya? Koyayım Zeus.
Ya siktir et ya malın teki.
Zeus baba yayında.
İki dakikaya geleceğim.
Kanka.
Zeus o kim kanka?
Ya abim ya kusura bakmayın malın teki biraz.
Aga abinin ne küfür ediyor amına koyayım?
Ya oğlum mal işte mal. Kafasında tümör var.
Çalışıyor değil mi kanka?
Ha?
O abinin ismi ne?
Tümörlü.
Sakin olun. Tamam sakin olun oğlum, gerek yok. Kanka şeyi koydun herhalde sen. Bir durdursana şunu.
Anlamadım ki. Aga özürlü mü? Niye diyor boş yere?
Aga tamam sakin olun bir.
Niye fırlatmıyor ya?
Dur dur. Kanka şey koymadın mı buraya? O mantar koydun mu?
Dur şey yapacağım. Ben oraya nasıl gireceğim?
Aa, şu kaz kanka.
Ender Pearl atarak. Dur bekle. Hayır hayır kazma kazma dur.
Girmiyor.
İpeksi lazım.
İpeksiye gerek yoktur.
Bir gerçi şey var ya.
Oy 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 oy.
Geç kazayım mı onu? Lan oğlum. Koydun mu?
Dur.
Ama onu kırarsan
Kanka ben öleceğim herhalde.
ölmezsin ölmezsin. Kırayım mı o bloğu?
Öldüm. Dur bekle. Kanka öldüm ben ya. Neyse dur.
Ender Pearl at.
Aa Ender Pearl öldüm ama dur.
Zeus ölme.
Öldüm dur geliyorum.
Aha.
Geldim.
Başka gelmiyor mu?
Kanka itemler burada, itemler burada.
Tam orayı koy.
Kanka aşağıda gel. Olmasın.
Uy, base var.
Alaka oğlum.
Bir dakika. Bir dakika. Uy. Sen base var gibi geldi de bana. Bilmiyorum.
Ya kanka kırmıyor.
üç bir bir. Kanka nasıl kırılıyor ya?
Anladın mı?
Kanka acaba kemik tozunu koyma
Zeus Zeus var ya.
Evet.
C'nin ne kadar iz- kaç kişi izliyor ki? Hı?
Bilmiyorum.
Kanka nasıl bir şey bu ya?
Bir dakika. Aga ben tuvalete gidiyorum, geliyorum. Geleceğim ben.
Kanka neyi yanlış yaptık ki biz?
Bilmiyorum kanka kırması lazım kırmıyor.
Geleceğim.
Bir dakika bir, bir bakayım bir daha.
Kanka ölürsün ha dikkat et. Bak o fulleniyor ama kırılmıyor.
Allahu Ekber. Kanka ben nedenini buldum sanırım da öleceğim. Ölüyorum lan.
Yukarı Ender Pearl at.
Bekle spam çektim.
Ben neyi yanlış yaptım ya?
Kanka ne buldum da.
Neyi yanlış yaptım ben sence ya?
Kanka o bir blok koyulmayacak. Direkt onu da koyacağız. Bak şöyle yani. Ben öyle anladım. Belki ondan çalış. Şu bir blok var ya kanka. Aynen onu şuraya koyacağım. Ben öyle anladım.
Dur herhalde ben de öyle anladım. Yanlış bir şey yap.
Kıramadın mı kanka? Kırayım mı?
Kan kır sen. Ee, ben
Kırdım kanka, mercan koyacağım sadece.
bunu bir alta taşımamız lazım ama işte fırlatıcıyı.
Bence gerek yok.
Atmaz ki o zaman da. Koy oraya bir tane.
Atmaz mı?
Yetişmez bence. Bak
Bir deneyelim. Yanlış yere koydum.
buraya koyayım gel mesela.
Koş koş koş. Aga yetişiyor, hayır yetişiyor. Bak oluyor. Çalışıyor mu? Gel aşağı gidelim.
Bak çalışmıyor, kurudu.
Aga çünkü altındaki kurudu, ona da şey yapacağız bir dakika. Böyle olacak bu arada.
Oraya yaprak yap yaprak koymamız lazım oraya da dur.
Yaprağın var mı?
Vardı.
Kırdım vallahi direkt.
Yaprak neredeydi ama ya?
Bir dakika, şurada gördüm ben seni kanka ya. Yok.
Benim eşyalarımla.
Aga yaprak nerede ki? Alıp geleyim mi kanka hemen iki dakikada? Kanka kiraz yaprağı da olur ya. Kiraz yaprağı koyalım gel. Koydum kanka. Koydun mu? Zauxs.
Kanka ben beş dakikaya kapatıyorum. Annem kızıyor. Şunu yapayım, ayarlayayım, kapatacağım.
Neye ayarlayacağım?
Ha ona mı buldun? Dur su koyayım.
Aynı koydum. İçine koyuluyor değil mi? Onu tekrar kıracağım, tekrar koyacağım. Bence çalışacak bu sefer.
Yanlış yere girdim.
Nereye gittin? Kırayım ben seni ama.
Backrooms'a Backrooms'a düştüm.
Kırdım kanka. M koy, şey koy.
Geldim.
Sonra gel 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 gel. Gel. Boğulacağım oğlum bu su. Lan bir dakika.
Yo. Heh, gel.
Oğlum. Koydun mu? Çekil.
Koydum. Dur bakayım.
Kanka bir tane daha su lazım bize.
Nereye lan? Bir dakika.
Ha siktir, burada kaldım ha. Tamam çalıştır bakayım. Yok olmuyor, kapa kapa.
Çalışıyor.
Yok.
Çalışmıyor mu?
Yok.
Çalışmıyor.
Bunu bir aşağı atmamız lazım. Şöyle dur, öleceğim. Kanka bu fırlatıcıyı bir aşağı taşımamız lazım.
Düzenek bozulmaz olsun. Zor değil aslında. Sana diyorum.
Evet zor değil.
Aa, bir tane daha huni koyalım altına. Bir şey yapalım. Dur kazmayla kırayım ben seni şuradan. Al. Koy kanka.
Dur bekle. Öleceğim.
Ölüyorsun.
Hayır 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 hayır. Bir buçuk kalp.
Şuraya bir tane daha huni lazım. Hunin var mı? Bekle.
Bunu koyarız.
Kanka hunin varsa huniyi bana ver.
Şu sandığa baksana, şuradaki sandığa. Şey, şalkıra.
Burada yok.
Benim tüm eşyalarım gitti ya. Suda bo bo boğularak <laughs> öldüm.
Nasıl gitti oğlum? Bir dakika ya. Şurada bir yerde olması lazım. Hiç demir kalmamış. Adil de bir gelemedi tuvalette. <laughs>
Kanka ben burada kaldım, dur. Ya yanlış yere koydum yine. Ya öleceğim şimdi ya. Hı.
Ben az yazıyorum. Klavye olarak diye çeviriyorum. Düzelteceğim.
Neyi yazacağım?
Ha ben adım mesela sağ yazdı, ben az olarak diye çeviriyor sohbette ya. Yayında.
Bilmiyorum ben.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Kanka eee
Legend.
Efendim?
Ben çıkmam gerek ya.
He, tamam.
huni yok mu kanka?
Tamam düzeldi herhalde.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Huni lazım bir adet. Sandık.
Yok yine aynısı oluyor ya. As yazıyorum kanka olarak çeviriyorum. Bekle yapacağım kanka onu.
Hayır.
Onu yapacağım bekle.
Ha, demir varsa ben yaparım.
Dur direkt şurada vardı bir tane onu ya. Onu alın. Adil farmı düzeltiyoruz da farm biraz.
Aa ben yaptım, gel gel. Yaptım.
Düzelttin mi?
Yardım edeceğim şimdi ben de bekle.
Ha, crafting table lazım ha burada.
V S falan atabiliriz bu ara. Bilmiyorum.
Geldim.
Adil çok fazla ses geliyor kanka ya.
Legend. V S atmaya gerek mi?
Efendim kanka. Kanka birazdan şunu, şunu
Birilerini çağırak.
Kanka çalıştır.
hazırlayayım da.
Dur ben ça- sen çalıştırsana.
Bir dakika kanka. Ama bakalım da.
Oldu herhalde ya.
Aynen kemik tozu kemik tozu. Çalıştır bakalım. Kanka niye çalışmıyor ya?
Bir dakika bekle, geliyorum hemen.
Kanka bak versene ya.
Geldim aga yardım. Ne yap ne yapayım ben? Ek.
Alo geldim.
Evet ben çıkacağım sanırım ya.
Çıkacağım maalesef, çok kızıyorlar.
Sen de.
Bekleyin mi?
Her Legend sen de şaka değil mi?
Bekleyin yazıyor.
Kanka o zaman başka bir farm yaparım ben bunun yerine. Bunu komple söküp. Yarın yaparım. Hadi görüşürüz.
Kimler çıkıyor oyundan şimdi?
Viper kim lan? Viper. Aa,
Legend çıkıyor mu dayı?
dur. Viper kim?
Tanımam ki. Bir dakika. Volkan P V.
yirmi bin yirmi k attı biri bana lan.
Z Bir dakika sesim üstünde mi?
Neyse çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Aga ben V S'ye gidiyorum.
Kanka ben de çıkıyorum, hadi görüşürüz. Yarın ben başka bir farm yapacağım. Olmadı bu.
Tamam hadi bay bay.
Kanka biri Wrapper'a teşekkür edebilir mi?
Aga be.
Benim yerime.
Ne?
Neyse tamam hadi bay bay. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Sen çıkıyor mu?
Ha, hadi bay bay.
Birazcık daha izin aldım. Bay bay.